Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Murat Boz'un Özledim şarkısının nasıl çalınacağını göstereceğim. Akorlarımıza bakalım. EM akoru yani mi minör, D akoru yani re majör, C akoru yani do majör, AM akoru la minör ve son olarak da BM akoru, bu da Si minör akoru arkadaşlar. Öncelikle size solosunu göstereyim. İlk kısmı gösteriyorum. Si telindeyiz, ikinci tel. Zaten ikinci teli ve birinci teli kullanacağız. İkinci telde 0, 1, 3, en alt telde 0, 0, 2, 0, 3, 0 en alt telde. İlk kısım böyle. İkinci kısma bakalım. Yani ikinci telde 3, en alt telde 0, 2, 2, 3, 2, 0, 3. Bu da üçüncü kısım. Yani ikinci telde 1, 3, en alt telde 0, 0, 2, 0, ikinci telde 3, 1. Son olarak da yani 0, 1, 3, 1, 0, 0 Si telinde. Solo bu şekilde arkadaşlar. Şarkının ölçüsü 4 dörtlük, 4 dörtlük arpej ve ritim kullanacağız. Arpej olarak Pima Miam kalıbını kullanabiliriz. P, I, M, A, M, I, A, M şeklinde bir kalıp kullanabiliriz. Ya da P, I, M, A deyip kalan vuruşları S kullanmak kaydıyla böyle bir arpej kullanabiliriz. Ya da P, I, M, A, M, I, M birini S yaptık. Kısacası istediğiniz ölçüye uygun bir arpeji de kendiniz seçebilirsiniz. Ritmimiz Aşağı S, S, yukarı kapat, yukarı, aşağı, yukarı. Bunun yerine yine farklı bir ritim kullanabilirsiniz. Hoşunuza giden bir dört dörtlük ritmi kendiniz seçebilirsiniz arkadaşlar. Şarkının ilk dörtlüğüne bakalım arkadaşlar. Pima Miam kalıbını kullanacağım. Bir kez çalayım sizler için. Dışarıdan gördüğün gibi değil, bir kez olsun buradan bakmadım. Üzüldüm zannediyorsa şunu bil, canım yandı geçti çok yakmadım. Evet, ilk dörtlük bu şekilde yavaş bir şekilde gösterelim. İsterseniz ilk kısımda Es kullanıp dışarıdan bu kısımdan itibaren başlayabilirsiniz. Dışarıdan gördüğün gibi değil. Bu şekilde bir giriş yapabilirsiniz ya da BM'den arpej yapıp son birkaç vuruşta sözü söyleyebilirsiniz şu şekilde. Dışarıdan gördüğün gibi değil. BM'den arpeji bitirdim. İkinci arpeji atarken ikinci vuruştan sonra yaklaşık söz söyleyebilirsiniz. Değil. Bir kez olsun buradan bakmadım. Üzüldüm zannediyorsan şunu bil. Canım yandı, geçti çok, yakmadım. İlk dörtlük bu şekilde. İkinci dörtlüğü hem ritimle hem arpejle gösterelim arkadaşlar. Yaz gelir, içimi sarar aynı telaşlar. Kim bilir, belki de bir aşk başlar. Dalgalanır deniz ne çıkar, durulur yavaşlar. Kim bilir, belki de bir aşk başlar. Arpejle yaparken bu şekilde. Şu şekilde yapıyoruz. C'den en son ilk dörtlüğün sonunda C'den bir arpej yaptık. İkinci arpej'i yaptık. Yaz gelir içimi mi derken D'ye hepsinden birer arpej yapıyoruz arkadaşlar bu dörtlükte. İçimi sarar aynı telaşlar, kim bilir belki de bir aşk başlar.
Burada iki arpej sadece M'de. Dalgalanır deniz mi çıkar, durulur yavaşlar, kim bilir belki de bir aşk başlar. Eğer ritme geçmek isterseniz burada şu ilk dörtlüğün son mısrasından itibaren yapalım. Yandı geçti çok yakmadım, yaz gelir içimi sarar aynı telaşlar, kim bilir belki de bir aşk başlar. Dalgalanır deniz mi çıkar, durulur yavaşlar, kim bilir belki de bir aşk başlar. Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme, acıdan bu sözlerim, karşımda görsen dolar gözlerim. Ritim yaptığımızda arkadaşlar şu ritmi kullanmıştık. EM'den iki ritim atıyoruz. Ben özledim galiba derken de a seni, buradan da iki ritim. Bu yüzden bu kadar sitemlerim. Burada ne yaptım? D ve C tek bir ritimde ikisini kullanacağız. Yani yarısında D, yarısında C. Ya da tek vuruşu D'de yapıp kalan kısmını C'de tamamlayabilirsiniz. Yaptığımız hareket bu. Sonra BM'ye geçip ritmimizi tamamlıyoruz. Sen üzülme, acıdan bu sözlerim, karşımda dursa dolar gözlerim. Eğer bunu yapamam diyorsanız, yani D, C geçişini normal BM'yi de kullanabilirsiniz sadece. Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim.
Dördüncü mısrada da aynı şekilde yapabilirsiniz. Yani o sitemlerim kısmında iki tane BM'den ritim atarak tamamlarsınız arkadaşlar. Eğer burayı arpejle çalmak isterseniz yine şu şekilde yapabilirsiniz. Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sitemlerim kısmında 4 vuruş yapıyorum. P, I, M, A, D'den, P, I, M, A, C'den, sonra P, I, M, A, M, I, A, M, B, M'den. Bu yüzden bu kadar sitemlerim. Yine bunu yapamazsanız normal iki tane BM kullanabilirsiniz burada. Farklı arpej de yapabilirsiniz. Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim gibi. Dediğim gibi arpej konusunda rahat olun. Kendi istediğiniz bir arpeji kullanabilirsiniz. Ben burada bir arpej yaptım. Kalan kısmında da Es yaptım. Yani hiçbir şey çalmadan sözleri söyledim. Sen üzülme, acıdan bu sözlerim, karşımda görsen dolar gözlerim. Burada D ve C'yi basmak istemezseniz BM'den de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şarkının çalınışı bu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.